Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. 3. haftaki dersimizde beraberiz. En başta şunu size hatırlatayım arkadaşlar. O da bu işi öğrenmeniz için birinci yapmanız lazım gelen husus arkadaşlar, kati surette gariplik var. Evet, kati surette alfabeyi öğrenmeniz, yani ilk hafta size anlattığım harfleri öğrenirseniz bu işi öğreniyorsunuz demektir. Harfleri öğrenmediyseniz ya da hala daha tekrar etmediyseniz onları yaptığımız işlerin çoğu boşa gider demektir. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz, bunu her derste tekrar edeceğim. Bugünkü konumuz ince ve kalın harfler. 2 haftadır sormakta olduğunuz husus bugün bir kısım arkadaşlarımızın sormakta olduğu hususu bugün anlatmış olacağız. Şimdi Arapçada, Arap alfabesinde yazdığımızda bazı harfler aynı şekilde tekrar ediliyor. Bu Kur'an-ı Kerim öğrendiğiniz zamanlardan da bildiğinizi düşündüğüm bir husus arkadaşlar. O yüzden ben size karışabilen harfleri inceliğine ve kalınlığına göre en baştan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. En baştaki harfimiz bildiğiniz gibi H grubu harflerimiz vardı. H. O da 3 tane H var. H, noktalı H yani H, bir de şu H. Bu müstakil yazıldığında, sonda yazıldığında böyle, müstakil yazıldığında böyle de yazılabilir arkadaşlar. Şimdi bu H arkadaşlar, H kalın, kalındır bu. Bu H ise boğazdan. H. Türkçedeki bazı sesler buradan gelir. Bu da H arkadaşlar. En incesi bu, ince. Bunun farkı boğazdan H şeklinde gelir. Pek Türkçe'de biz buna dikkat etmeyiz ama yazıda bunu göreceksiniz arkadaşlar. Mesela hoca yazarken falan bunları göreceğiz. Birinci grubumuz H sesi idi. Bu H'lardan hangisini ben tercih edeceğim hocam derseniz, Türkçenin kökeninde kalın olan, mesela Arapçadan bize geçmiş hak kelimesini yazarken hak, bununla yazacağız. Hak arkadaşlar. Veya halk kelimesini yazarken halk, bununla yazacağız. Halk.
Ama hemen diyeceğiz. Bakın Türkçe hemen dediğimiz şey biraz böyle ince. O zaman bunu bununla yazacağız arkadaşlar. H ile yazacağız. Dediğimiz gibi bu Arapçadan ya da Türkçenin kökeninden olan bazı kelimelerdir. O böyle boğazdan gelir. H, K şeklinde gelir. Arapçadan ve Farsçadan gelen kelimeler geldikçe onu söylüyoruz. Ama siz ince ise H'yi, kalınsa H'yı tercih edeceksiniz. Şimdilik H sesine çok fazla girmeyelim. Ama mesela yine söyleyeyim. Diyelim ki Mevlüt Han yazacağız. Onu ileride anlatacağım için şimdi geçiyorum. Mevlüt Han yazacağız. O zaman bununla yazacağız işte arkadaşlar. Mevlüt Han. Mesela bu H ile yazdık işte. Şimdi burada başka şeyler var. Uzatmayın. Yani H'yı yazımını göstereyim diye. Çok kalın H sesi böyle boğazdan gelen bir ses. Birinci grup harflerimiz bunlar. İkinci grup harflerimiz Elif, B'den gittik. B, P, T, A. S grubu harflerimiz arkadaşlar. S. Burada da 3 tane S var. Birinci S, S peltek S dediğimiz peltek. Aslında Türkçe'de peltek S yok. Yani biz dil arızası olmayanlar dışında Türkçe bizde F dediğimiz bir şey yok. Ama Arapçadan bize geçen kelimelerde bu kelime çok var. F kelimesi. İkinci S'miz şu S. S. Bu keskin. Keskin ve ince. Üçüncü S'miz ise sa, pardon noktasız, sa kalın arkadaşlar. Peltek S dediğimiz gibi Türkçe'de kullanmıyoruz ama mesela derken bu S'yi kullanıyoruz. Mesela. Misal derken de yine misal derken de bu kelimeyi kullanıyoruz. Burada ise arkadaşlar çok kolay ayırmanız, Türkçe'de bir kelimeyi keskin ve ince olarak söylüyorsanız bununla, kalın söylüyorsanız bununla. Mesela ben size iki tane kelime yazayım. Sevmek, bunu kalınlaştıralım, savmak. İkisi de Türkçe ve mastar köken bir kelime. O zaman sevmeyi bununla yazacağız arkadaşlar. Sevmek. Savmağı da bununla yazacağız arkadaşlar. Savmak. Kalın olduğu için uzatıyoruz bunları da. Onlar ileride gelecek. İkinci grubumuz da bu. Yani peltek S dediğimiz gibi Arapçada, Türkçe kelimelerde eğer ince kullanıyorsak S ile, sinle, kalın kullanıyorsak satla arkadaşlar.
Devam edelim. Şurayı sileyim sadece. Şunu da silelim. Elif, B, P, T, S, Cim, H, H, Dal. Evet. Üçüncü grubumuz T arkadaşlar. T'de Osmanlı yazımını esas aldığımız takdirde arkadaşlar, Osmanlı yazımını aldığımız takdirde 3 tane harf var. Birincisi dal, D, ince ve yumuşak. Bunu da zaman zaman T okuduğumuzu göreceksiniz arkadaşlar. Özellikle Arapçadan ve Farsçadan geçen kelimelerde T ince ve T arkadaşlar, T, T kalın. Kalın. Mesela biz Türkçe'de bazı kelimeleri Arapçadan aldık ama onları D olarak kullanıyoruz fakat onlar D. Mesela biz mert kelimesini, bugünkü mert olmak kelimesini yazdığımız zaman bunu D ile yazıyoruz arkadaşlar. D. Mert de aslında bu. Daha başka kelimelerde de var. Mesela Ahmet. Bu da böyle. Aslında T ama D yazılır bunlar. Bunları unutmayın. Bu T grubu harfleridir. Biraz kalınlaşır. Bazı kelimelerde ise tamamen sertleşir. D yazılır ama T okunur. Mesela dökmek kelimesi aslında tökmektir ama neyse ona girmeyelim şimdi. İnce T ise mesela ben size yine iki tane kelime söyleyeyim. Tekme kelimesini ve takma kelimesini söyleyeyim. Takma. İşte T baktığınız gibi ince olduğu için bunu T ile tekme şeklinde yazıyoruz. Ta kalın olduğu için ise bunu takma diye böyle yazıyoruz. Takma. Arkadaşlar. Evet, dördüncüyü de yazacağım tekrar. Elif, B, P, T, S, Cim, Ç, H, H, Dal, T yazdık, dalı yazdık. Evet, dördüncü grubumuz Z grubumuz arkadaşlar. Z harfi, Z Türkçedeki. Burada da tam 4 tane harf var arkadaşlar. O da birincisi peltek Z. V peltek.
Peltek. Aynı F gibi bu da bize Arapçadan geçen kelimelerde var. Ama Türkçe'de de böyle çok kelime var. Mesela zikir dediğimiz zaman bu kelimeyi yazıyoruz. Zikir arkadaşlar. Zikir. Türkçe kelimelerde genelde peltek harf az önce söylediğimiz gibi yoktur. İkinci Z arkadaşlar keskin Z, keskin ve ince, keskin ve ince Z. Ve üçüncü Z'miz Z, Z kalın. Buraya bir şey daha ekleyeceğim. Bunları bir anlatayım. Mesela arkadaşlar zeki diyeceksiniz. Zeki, tamam mı? Bir de zan diyeceksiniz. İkisi de Arapçadan bize geçmiş ama Türkçe artık. Zeki ince olduğu için gördüğünüz gibi zeki bu Z ile yazacağız. Zeki. Zan kelimesini de bununla yazacağız arkadaşlar. Zan. Bir de bize Arapçadan geçmiş ama Türkçeden geçen bir Z var ki o da Kur'an-ı Kerim okuyanlarınız bilecektir. Va dediğimiz veya da dediğimiz Türkçe'de olmayan bir harf. Arapça veya Kur'an-ı Kerim okuyanlar bilir. Va kelimesi, va kelimesi yani t, z, sat, dattan sonra gelen harf. Va kelimesi arkadaşlar bu. Şimdi bu kelime zaman zaman Z, zaman zaman da D olur. Mesela arz dediğimiz zaman arz ederim diyoruz ya, bununla yazılır arz. Arz. Arz etmek. Arz etmek. Veya yeryüzü anlamına yazdığımız zaman ırz da böyle. Bu zaman zaman da D okunabilir. D okunabilir. Mesela Fatiha'yı yazarken veyahut da onu yapalım. Mesela dalalet. Dalalet Fatiha'da var ya, D okunduğu. Mesela dalalet de o zaman bunu dalalet diyoruz biz. Valalet demiyoruz ama arz diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Dört harfimiz bunlar. Dört tanesi bu. Devam edeceğiz. Bu tarafı sileceğim.
Evet, diğer harfimiz arkadaşlar Z'yi yazdık. K. Biz bugün Türkçe'de K sesini ifade ettiğimiz iki tane harf var. Biri K, K yani biri K. Bu birisi K ince, kalın pardon, kalın, K ise ince arkadaşlar. İnce. Mesela siz kasmak derseniz, kasmak, hani diyorsunuz ya oyun kasalım ya da bir şey keselim derseniz, bakın bu K kalın, bu K ince. O zaman bunu hep kalın yazıyorsunuz. Kasmak. Evet. Bunu da kesmeyi de ince yazıyorsunuz arkadaşlar. Kesmek. İnce ise K, K ile, kalınsa K ile. Tabii K'nin başka şeyleri de var. Onu başka müstakil bir derste, sonraki müstakil bir derste anlatacağım arkadaşlar. 5, 4, 5. bu. 6. grubumuz ise arkadaşlar, 6. grubumuz, 6 yazmayalım burada. A sesi. A. A sesini biz iki şekliyle veriyoruz. Birincisi ayın, birincisi de elifin üstünde olduğu zaman A. Şimdi bu genelde Arapçadandır arkadaşlar. Arapçadan bize geçen bir kelimedir. Türkçe'de A diye bir ses yok. Ama biz adil yazacaksak mesela adil veya adalet yazacaksak bununla yazıyoruz arkadaşlar. Adil. Ama bir önceki dersimizde vardı. Mesela Türkçe alp yazacağız. Alp, cengaver anlamına bununla yazıyoruz arkadaşlar. Alp. Tamam. Birer tane örnek veriyorum. Burada. A sesi de böyle. Benzeyen sesler bunlar. Burada bir de gayın kaldı ama o Türkçe'de yok. Ama G sesi, yani şu G sesi, G dediğimiz ses genelde Arapçadaki gayın harfiyle verilir arkadaşlar. Gayın harfiyle verilir. İlerleyen süreçte biz bunu anlatacağız. Mesela Gazi, Biz bugün harfin başında şey olmadığından dolayı yumuşak G olmadığı için Gazi'yi böyle yazıyoruz ama böyle okuyacağız. Gazi arkadaşlar. Ga ile yazmayacağız şununla. F, kaf, kef, lam, mim, nun, vav, H'yi söyledik. Lam, elif ve Y. Evet. Şeylerimiz bunlar arkadaşlar. Benzeşen harflerimiz bu 6 harf grubu. Ga'yı da sayarsanız 7 harfimiz var arkadaşlar. Bunlarla ilgili canlı dersimizde bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Siz bunları da defterinize güzelce yazacaksınız arkadaşlar. Evet, ne yazık ki sınıfta olmadığınız için soracak bir şeyiniz var mı demiyorum. İlk haftalarımız olduğu için derslerimizi böyle kısa kesiyoruz. Siz bunları dikkatlice izleyin ve dikkatlice bunların tamamını bir önceki yazdıklarımı da defterinize yazın. Hayırlı günler arkadaşlar.